Yurdanur anne.
He.
Sat abi tarlanın bir dönümünü. Bize bir daire al. Biz de kızınla oturup yaşayalım.
He.
Gül gibi geçinelim. Başka bir şey istemiyoruz. Bir daire, yani on iki dönüm var. Bir dönümünü satsan bir milyon para yapıyor. Bir trilyon da benim işimi görüyor. Onu söyleyeyim yani. Bir trilyon benim işimi görüyor.
Utanmıyor mu lan avradın avra ailesinden mal istemeye?
Ya niye utanayım?
Sen bu kadar mı?
Sen bir erkek olarak Nurgül'ün annesinin verdiği evde oturacağım mı ya?
Ben değil, kendi oturacak Esra Hanım ya.
E sen de oturacaksın. Ay vallahi bana bir şey söyleyeceğim.
Ya ondan sonra işime gideceğim ya.
Bak erkek benden işte yok bana ev al bilmem ne.
Şimdi sorun yok.
Vallahi o erkekten benim midem bulanır ha. Erkek olarak görmem onu. Benden para isteyecek, yok bana ev al bilmem ne. Ben ne yapayım onu? Öyle erkeğe de gerek yok. Ben arkadaşlarımla otururum, keyif yaparım ya.
Ya Esra Hanım.
Vallahi öyle erkeğe gerek yok.
Şimdi.
Bir kadının da bir erkeği erkek gibi görmesi lazım ya, adam gibi görmesi lazım.
Niye illa parası mı olması lazım
Şimdi.
E tabii ne yapayım?
geli görmek için?
Tabii ki de olması lazım.
Bakın şimdi Esra Hanım.
Bak Deyko biraz parası olacak, parasız erkeği de annesi sevsin o zaman.
Bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Ne yapayım yani, birazcık olsun parasız.
E o zaman tamam bırakın ben severim
O zaman.
Ha?
oğlumu. Bıraksın o zaman ben
Şimdi.
Ya bak ben kazanıyorum.
severim.
Ben kazanıyorum. Ona ben bakıyorsam ne? Yani ben şey mi aldım? Evlatlık mı aldım çocuğu? Herkes dengine göre. Bir miktar kadının üstünde olmalı erkek. Tamam, iki tarafta bir şey yapabilir ama erkek tek kadından bekliyorsa o erkekten hayır gelmez. Sizin paranızı yiyen, size kredi çektiren, size ev
Pardon da.
Bir saniye.
aldıran, sizden devamlı borç alan erkekten kaçın, uzak durun. O erkek sizi sömürüyor.
Pardon da.
Emre bana villa alacağım dedi, villaya. Ben zaten villa istemiyorum şu anda. Bir tane ev alsınlar diyorum.
Nurgül'cüğüm özür dilerim, açık açık söylüyorum abi.
Söyle.
Artık bu konuyu açıklıyorum.
Olduktan sonra mı söylüyorsun?
Dur bir söylüyorum abi. Adamdan bir fayda yok. Benim de şu anda bu evi alabilecek bir durumum yok. Müsait de değilim.
Benim de doğuracak durumum yok o zaman.
Doğurma kız doğurma.
Ne oldu? Emre'ye bir su verin. Boğazı takıldı çocuğun.
Geber.
Ne oldu? Emre'ye bir su verin. Boğazı takıldı çocuğun.
Geber.
Sen benim yetiştirdiğim ne halde yetiştirdiğim çocuğa geber diyemezsin.
Nurgül'cüğüm.
Sana ne ya, kocam değil mi?
Ha?
İstediğimi söylerim sana ne? Sen niye her şeyi karışıyorsun?
İnşallah sen alamazsın kucağına onu.
İnşallah.
Ha?
Size doğuracağıma taş doğururum daha iyi.
Esra Hanım. Gel.